Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Demir, seçim çalışmaları kapsamında Salı Pazarı'nı ziyaret etti.
Selamlar. Kolay gelsin. Sağ ol. Hep beraber. Abicim merhaba.
Esnaflara hayırlı işler temennisinde bulunan CHP Fethiye Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Demir, alışveriş yapan vatandaşlarla da sohbet etti.
Anacığım iyi pazarlar. Nasılsın? Yardım edelim mi? Kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoş geldiniz basın emekçi arkadaşlarım. Her zaman beni yalnız bırakmadığınız için de sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda Cumartesi Pazarı, Çamköy Pazarı ve Günlükbaşı Pazarı'nı gezdik. Bugün de Salı Pazarı'nı geziyoruz. Hem esnaf hem vatandaş. Gerçekten de müthiş bir ilgi var bize. Biz bu ilgiyi layık olmaya çalışacağız ve inanıyoruz ki ekip arkadaşlarımızla Fethiye'yi en iyi şekilde yöneteceğimize inancımız sonsuz.
Evet başkanım, daha önce de ziyaretlerde bulunuyordunuz diğer adaylık döneminde. Fiyatlardan dert yanmıştınız. Şimdi gezdiniz, nasıl fiyatlar?
Vallahi inanın fiyatlar çok uçuk. Bakıyorum 10 kişinin 9 kişisi alışveriş yapamıyor. Zor durumda. Biz Fethiye Belediye Başkanı olduğumuzda da burada güzel bir pazar yeri üzerine kapatacağız. Güneş enerjili sistemiyle. Aynı şekilde esnafımızı da koruyacağız. Biz halkın yanında olacağız. Belediyenin yanında değil. Halk da ne istiyorsa halk, halkın karşılığını vereceğiz. Esnafın ihtiyaçlarını karşılayacağız. Esnaf bizim için çok önemli. Esnafa da sahip çıkacağız. Bugünkü olanaklar, zorlukları biz Fethiye'ye geldiğimizde ortak akıl, ortak fikirle yönetmeye talibiz arkadaşlar. Herkesin fikrine ve düşüncesine açığız. İyi misiniz? Sağ olun.